Sabahtan beri hiç konuşmadın. Keyfin mi yok?
Yo, işleri düşünüyordum ben.
Merak etme, her şey yoluna girer.
Sen işe mi gideceksin?
Aha, e, bütün gün ofiste olacağım. Yani yetiştirmem gereken bir sürü proje falan var.
Tamam, kolay gelsin o zaman sana.
Sana da. E, gel öpeyim.
Çabuk öndeki arabayı takip edelim.
Abla, senin işin gücün yok. Bütün gün bu adamı takip mi ediyorsun?
E yine mi sen ya?
Vallahi ben de aynı soruyu sana sormak istiyorum.
Ay hadi çabuk çabuk gitti adam. Hani işe gidecektin?
Efendim Öykü?
Merhaba Ayaz'cığım. Nasılsın?
İyiyim. Ne oldu?
E, ne demek ne oldu ya? Kocamı arayamayacak mıyım ben? Neredesin?
Öykücüğüm, işe gidiyorum. Az önce konuştuk bunu.
Evet, konuştuk da ne bileyim ya, belki karar değiştirmişsindir. İşe gitmekten vazgeçmişsindir. Ben de gitmemişim mesela bugün. Birlikte baş başa bir şeyler yaparız.
Ee, Öykücüğüm, ben bugün çok yoğunum. İş yerinden çıkamam. Ee, başka bir şey söylemeyeceksen kapatıyorum.
Ama
Akşam görüşürüz.
kapattı. Şirket ne zaman Ataşehir'e taşındı acaba? Ha, gidiyor gidiyor, çabuk takip et.
Araç bozuldu galiba, baksana.
Ya tamam tamam, çabuk sen solundan falan geç, kaçırmayalım. Ben senin ne işler çevirdiğini öğreneceğim Ayaz, elimden kurtulamayacaksın.
Bulduk seninkini.
Bulduk da bir saattir dolaşıyoruz. Kim bilir hangi binaya girdi Ayaz?
Abla sen bu azimle inan abi bulursun vallahi.
Öykü? Ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada Ayaz? Bana işe gidiyorum demiştin.
Sen beni takip mi ediyorsun?
Hiç lafı çevirme. Bana yalan söyledin. Yoksa... Ayaz yoksa başka biri mi var? Ayaz daha evleneli kaç gün oldu? Ne çabuk bıktın benden.
Öykü saçmalama, daha neler? Ya sen iyice paranoyak oldun ha.
Peki niye bana yalan söyledin? Niye işe gidiyorum dedin? Ayaz kim için geldin buraya? Niye geldin? Kimle buluştun burada?
Öykü, ben toplantıya geldim. İş toplantısına.
Anladım. Anladım, toplantıya gelmişsin. Anladım.
Neyi anladın Öykü?
Ya Zerdeçal Tekstil'e gelmişsin. Belki kendini itiraf etmek istersin ha neler çevirdiğini. Burası siparişlerini bizden geri çeken şirket.
Ben... Ben bu binaya iş konuşmaya geldim.
İş konuşmaya geldiğim belli zaten. Hiç lafı eveleyip geveleme Ayaz. Ne yaptığını biliyorum. Zerdeçal Tekstil'e geldin. Çünkü artık bizde çalışmayacaklarına göre onca siparişi başka bir şirkete vereceklerini biliyordun değil mi?
E ne var bunda?
Onlara teklif vermeye geldin değil mi? Annenle beraber olup müşterimi elimden almaya çalıştığınızı inkar mı edeceksin?
Zerdeçal tekstil senin müşterin değil.
Senin de değil. Olmayacak da. Sen, sen zerdeçal nedir daha onu bile bilmiyorsundur.
Tabii ki de biliyorum, zerdeçal bir bitki. Aynı zamanda baharat olarak da kullanılıyor. Gördüğün gibi dersimi çalıştım.
Ay aman ne güzel. Hiç boşuna lafı çevirmeye kalkma Ayaz. Biz neyi tartışıyoruz ki burada? Senin bu yaptığına fırsatçılık denir.
Fırsatçılık değil Öykü, ticaret. Eğer bir talep varsa, siz bu talebi karşılayamıyorsanız biz de teklif verebiliriz.
Senden bunu hiç beklemezdim Ayaz. Ya daha annenle çalışmaya başlayalı kaç gün oldu? Hemen ona benzedin. Annem beni, ya senin karını bitirmeye çalışıyor. Sen de ona yardım ediyorsun.
Öykücüğüm bak, iş başka, aşk başka. Biz evde karı kocayız tamam. Ama piyasada rakibiz. Senin bunu ayırmayı öğrenmen lazım.
Öğrendim Ayaz. Teşekkür ederim. Ama annene asla pes etmeyeceğimi söylemelisin. İkiniz de bunu böyle bilin. Şimdi Esra Hanım, ben sizin kaygılarınızı anlıyorum. Ama bu kaygılar yersiz. Çünkü karşınızda yılların Atlantisti var. Yani sahibi değilse bile sözünde duracak olan bir Atlantist. Ayrıca karşınızda Öykü Dinçer var. Genç olsa bile pes etmemeye kararlı, inatçı, çalışkan Öykü Dinçer.
Öykü Hanım.
Lütfen, lütfen sözümü kesmeyin. Ne diyordum? Ha, ayrıca bu Öykü Dinçer'in arkasında özel hayatında onu her zaman destekleyen bir ailesi var. Tamam, kayınvalidemle arada atışıyoruz ama ne olacak ki? Böyle şeyler her ailede olur. Ee, bir de bunun yanında Öykü Dinçer'in şirketinde güçlü, kendisine güvenen bir ekibi de var.
Tamam Öykü Hanım.
Gerçi Sabit Bey'le arada farklı düşüncelerimiz oluyor ama olsun. Bu farklılıklar bizi güçlü kılıyor.
Anladım Öykü Hanım. Sizinle çalışmayı kabul ediyorum.
Sonra... Ne? Pardon, ne dediniz? Ben o sırada kafamda ne söyleyeceğimi kuruyordum da tam duyamadım o yüzden.
Tamam diyorum. Siparişlerimizi geri çekmiyoruz. Sizinle çalışacağız.
Tahmin et bakalım ne oldu? Zerdeçal Tekstil bizimle çalışmaya karar verdi. Yani işi ben aldım.
Öyle mi? Tebrikler.
Ne yani, bu kadar mı? Tebrikler. Başka bir şey söylemeyecek misin?
Başka ne dememi bekliyorsun Öykü?
Mesela tebrik ederim Öykücüğüm. İyi olan kazandı de. Kabul et işte, yendim seni.
Haklısın. Yendin beni. Ama iş hayatı böyle. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin.
Neden beni seçtiler biliyor musun? Çünkü ben onlara güven verdim. Bana inandılar. Tıpkı benim sana inandığım gibi.
Öykücüğüm, bu bir şirket meselesi. Yani istersen bu yüzden kavga etmeyelim.
Merak etme, hiç kavga etmeye niyetim yok. Keyfim çok yerinde. Ama tabii bu senin bu işten ceza almadan kurtulabileceğin anlamına gelmiyor.
Neymiş cezam?
İşte böyle. Başının etini yiyeceğim. Aslında sana söylemedim ama eğer bu işi almasaydık Atlantis çok zor durumda kalacaktı. Resmen tek başıma Atlantis'in geleceğini kurtardım. Bir konuşmayla.
O zaman iyi olmuş bu işi alman.
Evet, aynı zamanda size de iyi bir ders oldu.
Dediğim gibi Atlantis'e verdiğimiz siparişleri geri çekmemiz tamamen prensip meselesi. Yönetim kurulu başkanı hala babam ve kesin kuralları var.
Anladım. Peki diğer şekilde halledebiliyor muyuz?
Evet, babamı ona ikna ettim. Atlantis Banka'ya bir buçuk milyon lira teminat yatırabilirse onlarla çalışabiliriz. Ancak bildiğim kadarıyla onlarda böyle bir nakit yok.
Onların yok. Ama şöyle yapalım. Onlar adına teminatı ben yatıracağım.
Bizim için kimin ödediği önemli değil.
Tamam. O zaman sorun kalmadı. Yalnız bir ricam olacak. Bu işlemlerden Öykü'nün haberi olmamalı.
Öykü Hanım sadece kararımızı değiştirdiğimizi ve onlarla tekrar çalışmak istediğimizi duyacak, o kadar.
Teşekkürler.
Şimdi madem keyfim yerinde senin cezanı düşünebilirim. Aslında bugün gergin geçti. Sen bana şöyle güzel bir kahve mi yapsan? Ya da her yerim tutulmuş. Masaj da fena olmaz. Bu ne?
Facebook şifrem. Kahve de bonus olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.